Merhaba arkadaşlar, yeni video daha karşınızdayız. Şimdi e, gemiye ilk geldiğimde yaşadığım değişik bir şeydi. Yani böyle bir sistem ben çok önceden belki on on iki sene önce yok yani görmedim, hiç görmedim desem yeridir. Hani daha şeyler gördüm ama bu kadar değil. Yani en azından basıyordu, şalter kendisi kapatıyordu falan. Bunda o da yok. Bunda da elle açıp kapatıyorsun. Yani adamlar tamamen düz bir sistem yapmış. Ha dediğim e, şöyle söyleyeyim. Belki hiç denk gelmezsiniz. Hani yeni nesil gemilerde yok ya. Bu doksan beş yapımıydı değil mi?
doksan beş.
doksan beş yapımı bir gemi yani o da şaşırtıcı. Ben doksan beş yapımında çalıştım, yine böyle bir şey yoktu. Adamlar tamamen düz bir sistem yapmışlar. Ee, bunun işte şu anda jeneratör, bir numaralı jeneratörümüz çalışıyor. iki numarada da çalışıyor ama iki, yük iki numarada. Bir numaraya e, paralelleme yapacağız. Onu da dördüncü çarçıp kendisini tanıtsın. O yapacak. Hem de değişiklik olsun dedim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim.
Ses yüksek var oğlum, var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim Karapotoğlu. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi Makine İşletme iki bin yirmi mezunuyum. Bugün sizlere ilkel zamanlardan kalmış bir jeneratör paralelleme olayını göstereceğim.
Evet.
Şimdi öncelikle arkadaşlar, az önce de Serdar abimin bahsettiği gibi şu anda iki numarada, bir numarada çalışmakta, ancak yükün tamamı şu anda iki numaralı jeneratörün üzerinde.
Kaç kilo yükümüz var?
Şu anda bizim yaklaşık olarak yüz yirmi kilowattlık bir yükümüz var.
yüz yirmi kilo.
Evet.
Evet.
Ee, biz e, şu anda komp tüm yükü üzerinde olan jeneratörün yükünün yarısını öbür jeneratöre aktaracağız. Yani frekanslara eşitleyeceğiz.
Yükleri dağıtacağız.
Evet, yükleri dağıtacağız.
Aynen öyle. Tamam.
Şimdi öncelikle frekansları eşitleme olayı için senkronizasyon switch'ini aktif ediyorum. Hangi jeneratörü hangi jeneratörü frekansları eşitleyeceksem o jeneratörün switch'ini çeviriyorum. Şu anda numara bire çevirdiğimi görüyorsunuz.
No bire. Yani bir numaraysa bir numara. Evet.
Şimdi şu anda senkronizasyon lambaları yanıyor ve şu anda e, benim senkronizasyon senkronizoskopum da dönmekte. Ters yöne dönüyor. Bunun ters yöne dönmesi iyi bir şey değil. Bunu saat yönüne çevireceğiz. Şimdi bunu e, saat yönünde çevirmemiz için öncelikle hertz değerlerimize bakıyoruz. İki jeneratörlerde hemen hemen altmışa yakın ama şu anda bir numaralı jeneratörün biraz hertz değeri düşük olduğu için ben ona birazcık yol vereceğim.
Ona yol gavernörden devir yükseltiyor yani.
Gavernörden yol vereceğim. Evet. Şu anda senkronizoskopum saat yönüne döndü.
Tamam. Evet.
Şurada gördüğünüz siyah çizgiye geldiği anda kaçırdık. Bir tur daha bekleyelim.
Ben mi kalacağım? Sen yapacaksın.
Sıkıntı yok. Şurada gördüğünüz siyah çizgiye geldiği anda jeneratörü devreye alıyoruz.
Alıyoruz, evet. Ondan sonra
Gördüğünüz gibi şu anda bir numara devreye alındı ve yükleri eşitlemeye başlıyoruz. Bu arada senkronizasyon lambamızı da kapatmayı unutmayalım.
Kaçar kilowatt oldu? Yaklaşık altmışar.
Şu anda altmış hertz.
altmışar kilowatt'ta yük var.
Şu anda altmış hertz'te ikisi de yakın değerlerde. Evet, şu anda yükler sabitlendi. Görmüş olduğunuz üzere işlem bu kadar.
Bu kadar basit. Yani bu jeneratörün e, buradan çalıştırması da yok. Gidiyorsun jeneratör üzerinden ay- ayarlıyorsun her şeyi, torna çarkını yapıyorsun, çakıyorsun, hazırlıyorsun, geliyorsun burada tamamen işte gözle hemen şalteri bile elle kaldırarak İbrahim de bize gösterdi sağ olsun. Ne, hangi okul senin?
Ben İstanbul Teknik Üniversitesi.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden gelmiş, burada bize paralellemeyi öğretiyor sağ olsun. <laughs> Beraber olduk. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.